savaştı diyor. Ee, Ukrayna'dan gelen o röportajlarda da e, o şaşkınlığı hep gördük. Yani biz bunları e, yani duygusal bir reaksiyon gibiydi ama aynı zamanda gerçekten beklenmediğini de gösteriyordu bize. Yani o işaretler alınmamış sanki. Ee, siz bir, e, birazdan e, savaş alanına, Şirin Payzın'a bağlanacağız ama e, zor koşullarda yayın yapıldığı için sözünüzü kesebilirim, bağışlayın. Siz bekliyor muydunuz mesela son bir yılda bu işaretleri alıyor muydunuz Ümit Bey?
Şimdi ben dış politika uzmanı değilim.
Evet ama
Normal bir okuyucu olarak gündemi takip ederken bu kadar şiddetli bir şey beklemiyordum. Ee, ama dediğim gibi yani bu konuda belki de en son siyasette konuşacak insanlardan bir tanesiyim. Çünkü e, sokaktaki normal vatandaştan daha fazla e, bu konuyu bu konuda bilgi sahibi değilim. Ama hani bana sokaktaki bir vatandaş olarak fikrimi soracak olursanız o zaman derim ki bu kadar e, büyük şiddette bir e, savaşı ben de beklemiyordum. Ama anladığım kadarıyla işte burada fikirleri benden çok daha değerli olan meslektaşım da e, aynı duygular içerisinde. Bu kadar yoğunluk bir e, gerginlik, bu kadar yoğun bir savaşı kendisi de beklemiyormuş.
e, galiba e, galiba sözcüğünün altını çizeyim birkaç hı hı. kere. E, bekleyen biri vardıysa o da Erdoğan'dı diye düşünüyorum. Çünkü küçük damadının Selçuk Bayraktar'ın ürettiği İHA'lar, SİHA'lar e, son bir iki e, e, yıl içinde hatta müthiş patlama yapmıştı satış ihracat anlamında. E, Şirin şu anda e,